Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler ve sola girdim. Efsane bir de hesap mistik tekrardan olmak üzere hocam. Sezon sıfırlandığı için malum biliyorsunuz. Hadi bakalım, yine tarla kuşuyla girdim. Arkadaşlar tarla kuşu bu aralar hoşuma gitmeye başladı. Belki yarın bile tarla kuşuyla gelebilir hatta, o derece. Önceden sevmiyordum bu kostüm ama son zamanlarda pratik modda bu kostümle takıldığım için bu kostüm bir böyle hoş gelmeye başladı. Enteresan bir şekilde. Yoksa gerçekten gelmiyordu o kostüm bana. Görüntüsü çok hoş geliyordu, halatlarını sevmiyordum. Her neyse bakalım. Haydi arkadaşlar bunu keselim. Ondan sonra karşı ormanları darlayalım ya da darlamaya çalışalım. Hala Fanny oynuyor mu cidden? <laughs> Arkadaşlar bu arkadaş neden böyle dedi? Ben size söyleyeyim. Ben bir maç attım, tamam mı? Ben şimdi direkt olayı anladım. Bak bir maç attım ama 3-4 saat önce. Bu arkadaş karşıma geldi. Yendik bu arada. Şu an 3-4 saat sonra bir daha girdim. Bir daha Fanny aldım. Bir daha karşıya geldim. Muhtemelen hala ben Fanny falan oynuyorum zannediyor. Dur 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 dur. Oy kötü attık ama bende kaldı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Heyecan yaptırdın bana oğlum. Konuya da arkadaşlar hakim olmak için tam odaklanamadım. Bir saniye. Sen çık. Çıkamayacağım tabii. Şöyle tek tek atsak arkadaşlar. Enerjimizi yettirelim. Ölecek. Çok mükemmel. Ne yaptın lan? Ne yaptın yeğenim? Bu arada bu Freya'ydı arkadaşlar o maçta. Hayır, hayır, hayır. Ulan ölseydim be, iyi olurdu. Neyse olsun, tamam, çok da dur hocam aman. Çok da açlığa gerek yok. Yani 3 kill ile başlamak da biraz fazla olabilir. Evet, 2 kill de gayet fazla. Tamam, şimdi buradan red buff'ımıza hazırlıyor. Sağ olsun Johnson. Hemen red'imizi alalım. Daha sonrasına bakacağız. Alt tarafta Mia var. Mia'yı ne kadar kessek de kasılacak bildiğiniz üzere. Şunu da alalım o zaman. Maç atmayı özlemişim yahu. 3-4 saat maç atmadım. 3-4 saat önce de bir el attım. İşim çıktı, çıktım. O eli video çekecektim de arkadaşlar. Elin yarısında işim çıktı aslında. Öyle bir talihsizlik oldu. Buna dalmayalım da. Gidelim blue buff'ımızı alalım ya. Bu zaten ölmez. Ölmeyecek yani. Esmer ne çıkıyorsun? Bekleme süresi ayakkabısı mı? Allah Allah. Vallahi garibime gitti lan. Bekleme süresi ayakkabısını ne yapacaksın <laughs> oğlum Esmer'e? <laughs> Vallahi garip oldu bu birazcık. Üst taraftan çoğu kesmeye geleceğim ben de, kesemezseniz eğer ki. O da tamam, dikkat et, ultisini yeme. Kaçıyor çoğu. 4 olmak üzere o. Onu boş ver. Alt tarafta daha büyük bir TF var. Buradan bir şeyler yapalım. Çok güzel. Neler oluyor buralarda? Sen de, sen de, sen de. Hemen bir çık ultiden. Güzel. Gel. Skill'lerini kullandın mı sen? He? Üçgeni gelecek yalnız. Evet attı. Ben buna üçgen diyorum arkadaşlar. O skill'ine. Güzel bir şekilde üçlü üçümüzü aldık. Bayağı öndeyim dediğim gibi. Vurduğumu teklemeye hazırız.
Üst taraftan çoğuya bir müdahale. Çoğu ne yaptın yeğenim? Ne yaptın? Gel yeğenim gel gel. Kaçma kaçma. Hadi artık yeğenim. Tamam gel Turtle alalım hemen buradan. Hızlı hızlı. Buraya Lancelot gelecek mi diye bakıyorum ama ya Johnson da orada tek başına. Şimdi aslında beni beklemiştir o muhtemelen orada, o yüzden. Biz adam satmayız lan. Biz adam satmayız lan. Tamam pençemi attım. Arkadaşlar o adam gitti benim için red buff'ı hazırlayacaktı. Bir şey yapacaktı. Satasım hiç gelmedi. Turtle mertle umurumda olmaz. Adam satmayın abicim. Burası da tamam. Zaten Turtle'dan ne kaybettik? Aldık yine. Bunları da dönelim. Doğduğu zaman Lancelot'a orman kalmasın. Evet araba. Çarp da keselim lan şunu. Ultisini attı. Merhaba yeğenim. <laughs> Merhaba. Ne yaptın yeğenim? İyi tamam. Kill bizde kaldı. Veil mid tarafını zorluyor. Zorlasın bakalım. Tamam Odette gidiyor zaten. İyi pekala. O halde birazcık bekleyebilir o. Şimdilik onunla işim yok. Şunu almam lazım. Kestin, kestin, kestin. Helal. Güzeldi. Güzeldi. Veil'in problemi ne gibi oynayışı? Nerede lan benim red buff'ım? Ne yaptın lan red buff'ıma? Al şunu o zaman. Al bunu yeğenim. Al şunu da yeğenim. Çık yeğenim. Çık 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 çık. Yeğenim al şunu da. Tamam. Benden başka bir şey çıkmaz burada. Benden başka bir şey çıkmaz. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Vallahi ölüyor da şaka maka. Cloud'a canına bak. <laughs> Üstten canına baktım da. Ultisini attı mı bu? Çoğu ne yaptın yeğenim? Yo. Boom. Ah çoğu ah. Olacak be kardeşim. Olacak. Seninle bir problemim yok. Öyle bir şey yazdım diye de kızmadım. Fakat en çok açılan sensin. O yüzden sana oynamam kaçınılmaz oluyor. Çoğu. Esmer alt taraf itiyor. Esmer'in koridorun neresi ne yapıyor ben anlamadım ki bir şey. Esmer her yerde var. Gerçi genelde alt tarafla midde. Üst tarafta çoğu var zaten de. Tamam güzel o da gitti. Ne yapsak ne yapsak Turtle çıkacak. Üste çoğuya tekrar gidelim ya. Baksana abi adam açılıyor yani. En çok açılıyor. Attım mı ultini multini? Attı herhalde ya. Kestiğine göre. Gel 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 gel. Güzel. Abicim şurayı bir tur itelim. Tamam mı? Öbür minyon grubu geliyor zaten. Argus o yetişir. O da Argus da bir zahmet aç burayı be artık. Ne geri çekil oğlum. Zaten ben senin adamını kesiyorum yani sürekli. Gelmesem ne diyeceksin acaba? Geri çekil diye bir şey mi var? Hayırdır?
Gel koridorunu tut, ölme, al minyonlarını. Zaten bir grup daha itmedim. Ne yaptın lan burada yeğen? Vay yeğenim vay. Vay yeğenim vay. Ölme yeğen. Maşallah. Davar keser gibi kesiyoruz. Kesemiyoruz. Çoğu geldi. Ya çoğu. Vallahi billahi kardeş kaşınıyorsun be. Vallahi kaşınıyorsun be. Ama neyse adam biz çok kestik. Ne yapsın adam? Öpücük mü atsın? Tabii kesecek. Üstte çoğu. <laughs> Yine gidelim çoğuya bakalım.
戦場のどこへも気軽 に飛んでいける。
Ultinin Aha, attı tam tam bakmamla beraber ama kesti. Ne yaptın lan? Ya bu enerji ne ya? Ano.
私はここだよ。
Adama hatasız dalıyoruz işte. Minyon var diye enerjimiz var ya, silip süpürdüler. Şimdi base mi atıyor acaba? Hı? Olabilir ya. Yok. Neyse şu koridorunu açalım artık. Üst taraftan Argus çok ölüyorsun be kardeş.
奇襲を計画 しているの。
Ben niye sürekli üst taraftayım ya? Alt taraftan Mia'ya gidemiyoruz Argus'un oraya geleceğiz diye. Çoğuya kilitlendiğim için değil. Ciddiyim, Argus ölüyor diye geliyorum buraya. Ölme Argus, ölme yeter. Bunu nasıl alacağız?
我が翼はやがて羽を広げ、空へ舞い上がる。
Allah Allah. Allah Allah. Abi Turtle gitti, canı gitti, doldu artık. Tamam çık. Yok ya, Turtle Mortal istemiyorum. Tamam vallahi almayacağım ama gelmiyorlar ki. Mesela ne bileyim yani.
一族の栄誉は私が守る。
Takım adam gibi gelse bana bir yardım etse Turtle'ı alırız düzgünce. Ama nerede? Turtle Mortal istemediğim için pençeme attım bunu artık. İyi, Esmer düştü. Odette de gitti ama.
私の着地の
Lance'yi yakalayamayız artık. Blue buff'ımız da olmadığı için. Üstü vermezseniz iyi olacak da. Ne yazık ki Blue buff'ımdan önce buraya gelmem gerekiyor. İyi, Lance düştü. Helal size. Ama 3 tane ölümümüz olduğu için Lord'a dalamayacağım.
女の子は家でじっとしていなきゃって誰が決めたの？
Çünkü 50 saat kesemem. 56 saatte keseriz. Gerek yok. Bence Midas yakışır gibi duruyor bize yine. Midas benim favori itemlerimden birisi oldu artık. Genelde tabii her zaman değil ama çoğu maçta gittiği için
兄さん、やっと一緒に 戦えるね。
o yüzden oluyor. Burada bir halt yok. Ne yaptın yeğenim? Ne yaptın burada yahu? Yani Mia taramalıya bağlamıştır muhtemelen arkadaşlar diyecektim.
綺 麗なドレスは戦場では邪魔にしかならない。
Yok, bağlayamamış fazla. Ama az sonra bağlayacak. Ben bir alta vurayım ya. Buralarda çok gezdim. Gel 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 gel. Sabret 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 sabret. Kızma bana, kızma bana, kızma bana. Al. Mia'yı kestik işte. Gel lan buraya. Gel lan. Oy, çok hasar, çok hasar, çok hasar, çok hasar. Tamam, burayı da hallettik. Şimdi Cloud sen birazcık orayı yer be. Zaten ben seni fazla TF'leri de görmedim. Sıkıntı değil, kötülemiyorum. Orayı yar bari.
気にしないで。
私は通りかかった鳥よ。
Neredeler? Yiyenler. Yiyenler neredesiniz?
どこを見てるの？
Lance burada.
私はここだよ。
Ne yaptın yeğenim? Ne yaptın? Güzel, Lance'yi da kestik. Çoğu nerede diyecektim. Tam çoğu geldi, bizi tekmeledi. <laughs> Ne yaptın lan? Enerjimiz bitti. Hayır, karışmayın ya. Gerçi oğlum adam asist almadı ki, kendi kesti. Helal helal helal. Helal. <laughs> Çoğu senden intikam alacağım oğlum. Şu an öldün ama bu bir intikam değil. Bu bir intikam değil. İyi, Esmer gitti. Ben bir farklı item deneyeceğim ya. Şöyle bir kanattan sonra da bir kahin çıkacağım. Öyle bir enteresan bir item dizilimi yapayım bakayım nasıl bir şey olacakmış. Lordumuz alt taraftan gidiyor. Eşitsek aslında bahçelerini açma ihtimallerimiz var. Ben burayı itsem çoğu burada. Gel lan buraya, sana bir gıcık oldum bak. Gel dövüşelim bak, kaçma. Durun durun, karışmasın kimse. Sıkıntı yok. Heh. Dalamam ya. Dalamam arkadaşlar. Esmer'in bazen aniden bir hasarı çıkıyor böyle. Onu yemek istemem. Ama midi açabiliriz. Blue'ları da var. Blue'ları varsa blue'larına bir bakalım. Yok. Almışlar. Pekala. Kulenin kalkanını alacağız. Buradan da Veil'e gidebilirim de Veil kaçıyor gibi. Yo. Ölmen lazım. Yani ölmesi lazım ki kuleleri yaralım. 3 tane ölüm ya doğdu. Çoğu da gitti. Çok iyi. Süper minyonlarımızı üretseydik iyi olacaktı da. Maalesef hiç açamadık kule. Görüyorum Lance'yi. Esmer de geldi. İyi. Helalsin lan. Helalsin lan. Açıldım bak. Kanadı çıktık arkadaşlar. Biraz paramız biriksin. Ya hep aynı item şeylerinde sıkıldım yani. Açık söyleyeyim. Böyle farklı şeyler deneyesim var ama hani Fanny'nin çok farklı bir item kombinasyonu da yok.
私は通りかかった鳥よ。
Geçen full hasar çıktım. Yine yani iyiydi. Ama böyle çok ya eski Fanny arıyor benim gözüm, açık söyleyeyim. Hani böyle çok can çalmalı falan. Pratikte bütün hem de build kombinasyonlarını denedim. Fakat istediğim bir şey çıkmadı. Çıkmıyor da. Eski bu can çalan, sağlam can çalan Fanny asla yok. Can çalmıyor. Yani doğru düzgün can çalmıyor. Tamam, can çalan bir build dizilimleri var ama eskisi gibi değil be.
戦場の ど こへも気軽に飛んでいけるわ。
Kesersiniz onları. Tamam. Aman bana tekme atma. Bana tekme atma. Bana tekme atma da.
私の着地のテクニック。
At şu ultini. Ben de gelişte rahat rahat dalayım. Atmıyor. Öldü lan. Aa, ben zannettim ikisini de kesecek ultisiz. Hadi abicim bitirelim. Uzatmanın bir manası var mı? Bence yok.
地球を正確に検
1 milyon var, o da yok gibi bir şey. <laughs> Yine bitiremedik. Lord var. Esmer. İyi, Esmer gitti. Gelir gelmez gitti. Hayır, hayır. Ölü vermememiz lazımdı. He, tamam. Biz de gittik. Oo, ölü vermememiz lazımdı çünkü Lord'a dalacaktık. Zaten bizim adam öldüğü için Lord'a zaten dalamayacaktık. Bizim de ölümüz şu anda bir fayda sağlamaz. Canlımız da fayda sağlamazdı yani. Attı bu ultiyi. Bunu kestiniz ya. Tamam. 10 numara 5 yıldız. Bunlar tek tek arkadaşlar adam kesmeye çalışıyor ama avlanıyorlar. Yansıma mı çıksam ya? Oğlum Lord'u aldılar lan. Ya yansıma çıkayım kahin, ne yapacağız şimdi? Hani çoğunun tekmesini de en azından fiziksel savunmayla savunuruz. Mia tarayacak artık. Oyun uzadı. Onun taramalarını savuştururuz. İyi, lansı düştü. Vallahi korkuyorum siz TF yaparken arkadaşlar. Argus ne yapıyorsun? Göz göre göre ölüyorsun. Kestin hemen çık. Ne işin var Mia'yla?
私が守る。
Bak yine şu an bomboş bir TF'deler. Vallahi korkuyorum bak. Lord gelirken burada ne işiniz var?
綺麗なドレスは
Yok ya, ben ağzımı açmayacağım. Vallahi bir şey demeyeceğim. Ne yaptın yeni?
通り過ぎちゃった。
Ya Cloud yani Lord'u kim tutacak kardeş? Tankla ben mi tutayım? Hı? Neyse, dua et orada milyonlar var. Sen doğarsın o zaman ama pek güvenim yok. Bir daha ölür gibisin. Abi şuradan da süper minyon üretmeyi açmaya çalışıyorum da. Zor ya.
捉えられないくせに。
Evet, Veil geldi. Veil gelin lan buraya. Hı, ne oldu kardeşim? Ne oldu kardeşim?
私はここだよ。
Ne oldu lan bundan bana bahset lan. Beni götür. Götür vallahi geliyorlar. İnmeyeceğim ya. Duracağım arabada. Bir tur base'den geçtik. Çarpacak gibi. Hadi kardeşim. Saldır şuraya da bakayım. Yapabileceğimiz her şeyi yapalım. Hayır. Hayır. Mia. Oy güzel. Çok kritik hamleydi. Çok kritik hamleydi hem de. Çoğu da gitti. Tamam. Abi ama Lord'u görüyorsunuz değil mi? Yani kim tutacak bu Lord'u?
Esmer'e baksana, gizliden oyun bitirmek için <laughs> canını ortaya koydu. Tamam, araba çarptığı için ölecek. Tutun bunu. Abi onlar da üretti ama ya süper minyon. Yenilebiliriz. Ne ölmez minyonlar oğlum bunlar lan. Artık vuramıyoruz minyona.
私の 社テクニック、見せてあげる。
Bir dahaki Lord'u bunlar alırsa maçı kazanırlar bu arada. Ben size söyleyeyim. Ya kanat bir de kullanışlı değil gibi pek şu anda. Şu eli ama. Dursun bakalım be.
家でじっ と誰が決めたの？
Birazcık da tanklığa ihtiyacım var. HP'sinden falan faydalanabiliriz. Biraz saldırı düşük geldi bana hani. Ama 16 uyanılabilir saldırı var. O da düşük herhalde. Neyse idare edeceğiz ya.
気にしないで。
Yine T F'deler. Abi ne zaman baksam küçük haritada bir TF var. Vallahi baydı artık be. Ulti attı. Çık.
私はここだよ。
Lord var. Lord var. Beyler Lord var. Buradan yansımayı satıp ayakkabı çıkayım da pençem tekrardan yerine bir gelsin.
やがて羽を広げ、空へ舞い上がる。
Gelen giden olmayacak muhtemelen. Bu Lord'u vallahi benim aldırmam lazımdı. Şuraya baksana, orada pususu. Pusu iyi. Ulti attı. Gel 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 gel. Hadi ulti atacağım. Kesin bunu. Ay ben de kaldı. Bu el bayağı hasar vurmuş mudur herhalde ya. Çünkü iyi saldırdık. Bunu eşit itin diyemiyorum takıma çünkü o ne diyecekler.
綺麗なドレスは戦場では 邪魔にしかならない。
Pek zannetmiyorum eşit itileceğini yine ama yani Lord'un arkasından yine bir TF çıkacak. O TF'de kim düşerse artık kader belirlenecek ya hocam.
どこを見てるの？
Valla kazansak iyi olacak ama. Dikkat edin bak, Lord'la bir bekleyin bir Lord'u. Oğlum bir Lord'u bekleyin lan. Kesseler de kızıyorum arkadaşlar. Normal bir şartlarda karşı takım iyi olsa bizimkiler orada mefta olmuştu. Mia oyunu bitirme şeyini geliyor ha. Acaba şansını dener mi? Deneme ihtimali yok değil. İyi. Valla şükür gitsin bitsin bitsin gitsin. Maç ya gerildim ben bu maç. Yarınki video muhtemelen Mystic'te gelir arkadaşlar. 1-2 yıldız kaldı. Tekrar çıkartmama hesabı. 92K biraz daha yüksek bekliyorum ama kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Beğeni atmayı unutmayın. Bay bay.